An Ebi Said'in el-Hudri radıyallahu anhu kal, kâle raculun eyyün nâsi efdalu ya Resulallah. Az önce saydım. En faziletli hac, en faziletli amel, en değerli oruç, en değerli cihat, en değerli... İnsanların en faziletlisi kimdir? Sahabe-i kiram hep en iyiye talip, en iyi olmak istiyor. Kal mu'minun mucahidun bi nefsihi ve malihi fi sebilillah. Malını, canını ortaya koyup cihad eden adam. En değerli insan bu. Kendisi için değil, ülkesi için, dini için, imanı için, ideali için, davası için cihad eden. Filistin mücahitleri gibi. Bir yılı aşkın nasıl bir cihat sergiliyorlar? Hava orada da soğuk. Su yok, elektrik yok, internet yok, yemek yok, hastane yok, gıda yok, tedavi yok. Bir yılı aşkın Siyonistlere karşı duruyorlar. İnsanların en faziletlisi, en değerlisi. Sümme men, sümme kâle sümme raculun mu'tezilun fî şa'bi mineşşâb ya'budu rabbehu. Sonra içinde bulunan zulüm ortamından ayrılan, kendi başına ibadetle, taatle meşgul bir kimse. Fitnenin, fesadın yaygınlaştığı bir durumda fitneden, fesattan, haramlardan uzak, kendi halinde İslam'ı yaşayan, kimse bilmiyor onu. İbadet, taatle meşgul kimse. Ya insanlığa hizmet sunacaksın yahut insanlığa zararın olmayacak, kendi halinde, özellikle yaşlı bir Müslüman, kendi halinde ibadete devam eden kimse. Evet. Ve anhu kal kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yuşiku en yekûne hayra mâlil muslim ganemun yettebi'u biha şa'feril cibal ve mevâka'l katr yefirru bidinihi minel fiten. Öyle fitneler gelecek ki, Müslümanlar öyle günler yaşayacak ki, kişinin dağ başında, yağmurun bol yağdığı yerlerde koyunlarıyla baş başa ibadet etmesi onun için en hayırlı mal olacaktır diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Nice fitne zamanları yaşanmış. Moğollar Bağdat'ı işgal ettikleri zaman yüz binlerce kişiyi öldürmüşler. Kitapları Dicle Nehri'ne dökmüşler. Kıyamet koptu demiş Bağdatlılar. Ve ondan sonra tekrar medeniyet, tekrar ilim, irfan yaşanmış. Evet, ülkemizde de İstiklal Savaşı'nda insanların çektikleri anlatıldığı zaman bugünkü nesil inanmıyor. İnanamıyor. Bütün ülke, bu ülke imansız olmasın. Bu ülkede Bu ülkede İslam sönmesin, ezanlar dinmesin diye gayret eden insanlar. Rabbim onların şefaatlerine bizleri nail eylesin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her konumda, her durumda bizim için gerekli olan şartları, özellikleri, tavsiyeleri emretmekte.